Gece ilerliyor. Gökyüzü sanki üzerine elmaslar serpilmiş kadife bir örtü gibi. Her bir yıldız evrenin sonsuzluğunda yanan birer fener. Biz bu muazzam boşluğun ortasında küçücük ama bir o kadar da anlamlı varlıklarız. Hayatımızın kıyısında oturmuş bu yanan ateşe bakıyoruz. Alevlerin dansı tıpkı düşüncelerimizin akışı gibi bazen hızlanır, coşar, bazen yavaşlar, derinleşir. Bu ateş sadece bir ısınma kaynağı değil aslında. İlk insanların etrafında toplandığı, hikayelerin anlatıldığı, korkuların paylaşıldığı kadim bir buluşma noktası. Binlerce yıldır insanlar ateşin etrafında bir araya gelmiş, birbirlerine tutunmuş, yalnızlıklarını dağıtmışlar. Belki de içimizdeki bu huzur, atalarımızın ruhlarının hala bu alevlerde dans ediyor olmasından kaynaklanıyordur. Hayatın karmaşası içinde kaybolduğumuz anlar olur. Sanki bir labirentin içinde çaresizce yol ararız. Nereye döneceğimizi, hangi kapının bizi aydınlığa çıkaracağını bilemeyiz. İşte o zaman bu ateş gibi sabit bir noktaya ihtiyaç duyarız. Bize yön gösterecek, içimizi ısıtacak, kaybolmuşluğumuzu unutturacak bir sığınağa. Edebiyat da böyle bir sığınak değil midir aslında? Sayfaların arasında dolaşırken farklı hayatlara dokunur, farklı dünyalara yolculuk yaparız. Bir şairin dizelerinde kendi hüznümüzü bulur, bir romandaki kahramanın mücadelesinde kendi umudumuzu keşfederiz. Kelimeler, tıpkı bu alevler gibi karanlığı aydınlatır, bize yol gösterir. Bazen bir kitap okuruz ve sanki o satırlar tam da bizim içimizden geçenleri anlatır. O an yalnız olmadığımızı hissederiz. Bir yazarın kalemi bizim en gizli düşüncelerimize tercüman olur. Belki de edebiyatın en büyük gücü budur. Bizi birbirimize bağlar, ortak insanlık deneyimimizde buluşturur. Peki ya dram? Hayatın kendisi bir dram değil midir zaten? Sevinçler, hüzünler, kayıplar, kazançlar. Her biri kalbimizde derin izler bırakır. Tıpkı bu ateşin odunları yakıp kül etmesi gibi zaman da bizden parçalar alır götürür. Ama küllerin altında yeni bir başlangıcın tohumları da saklıdır. Hayatınızdaki dönüm noktalarını düşünün bir an. Belki bir ayrılık, belki bir hastalık, belki de beklenmedik bir başarı. Her biri sizi farklı bir insana dönüştürmüştür. Tıpkı rüzgarın ateşi harlaması ya da söndürmesi gibi olaylar da bizi şekillendirir. Önemli olan bu değişimlere nasıl ayak uydurduğumuz, küllerimizden nasıl yeniden doğduğumuzdur. Felsefe, o da bu ateşin etrafında sorulan kadim sorulardır aslında.
Biz kimiz? Nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Cevaplar belki de bu alevlerin dansında, yıldızların parıltısında gizlidir. Belki de cevaplar kendi iç sesimizin derinliklerinde saklıdır. Felsefe demişken tam bu noktada Oruç Aruoba'nın De ki İşte kitabından bir alıntıyı sizinle paylaşmak istiyorum. Felsefe, gürültü içinde sessiz, kalabalık içinde yalnız olma sanatıdır. Bence bu alıntı felsefenin özünü çok güzel yakalıyor. Etrafımız ne kadar karmaşık ve gürültülü olursa olsun, felsefe bize içsel bir sükunet bulma ve kendi düşüncelerimizin derinliklerine inme imkanı sunar. Kalabalığın içinde kaybolmak yerine, felsefe sayesinde kendi varlığımızın ve düşüncelerimizin yalnızlığında ama aynı zamanda evrensel bir bağlamda anlam arayışına girebiliriz. Bu yalnızlık aslında bir tür özgürleşme ve kendini tanıma yolculuğudur. Gürültünün ve kalabalığın dayattığı düşüncelerden sıyrılıp kendi hakikatimize ulaşma çabasıdır. Karmaşık değil. Aksine basit bir gerçeği hatırlatır felsefe bize. Her şey geçicidir. Tıpkı bu ateşin bir gün söneceği gibi bizim de bu dünyadaki yolculuğumuzun bir sonu vardır. Önemli olan bu kısa zaman diliminde nasıl yaşadığımız, nasıl izler bıraktığımızdır. Sıkıcı olmamalı. Hayır, hayat asla sıkıcı olmamalı. Her yeni gün keşfedilmeyi bekleyen bir maceradır. Tıpkı bu ateşin her an değişen alevleri gibi, hayat da bize sürekli yeni sürprizler sunar. Önemli olan bu sürprizlere açık olmak, merakımızı canlı tutmaktır. Şimdi bu ateşe daha dikkatli bakın. Her bir kıvılcım bir anıyı, bir umudu, bir hayali temsil ediyor olabilir. Belki de içimizde yanan bu ateş, bizi biz yapan en değerli şeydir. Ruhumuz. Onu canlı tutmak, beslemek bizim elimizde. Tıpkı bu ateşe yeni odunlar atmak gibi, hayatımıza yeni anlamlar katmak, yeni hedefler belirlemek de bizim sorumluluğumuzdur. Gece daha da derinleşirken etrafımızdaki sessizlik daha da artıyor. Ama bu sessizlik boş bir sessizlik değil. İçinde binlerce yıllık bilgelik barındırıyor. Belki de evren bu sessizlikte bize fısıltılar gönderiyor. Belki de yapmamız gereken tek şey bu fısıltıları dinlemek, kalbimizin sesini dinlemek. Ve unutmayın, ne kadar karanlık olursa olsun gökyüzünde her zaman bir yıldız parlar. Ne kadar umutsuz hissederseniz hissedin, içinizde her zaman yeniden alevlenecek bir kıvılcım vardır. Tıpkı bu kamp ateşi gibi, yeter ki o kıvılcımı bulmaya ve üzerine üflemeye cesaret edin.